Değerli misafirler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda çimlendireceğimiz pavlonya tohumlarımız için çevremizdeki imkanlardan yararlanarak hazırlayacağımız karışımın nasıl yapılabileceğini anlatacağız. Etrafımızda bulunan ağaçlık veya çalılık altında birikim yapmış noktaları tespitleyerek yüzey toprağının ilk üç santimini alalım. sıfır virgül beş milimetre elekten geçirip kaba kısmını bir kenara yığalım. Irmak, dere veya çay kenarlarındaki kaba kumdan ihtiyaca göre alalım. Bunu da sıfır virgül beş milimetre elekten geçirip yine kaba kısmını bir kenara biriktirelim. Elediğimiz toprak ve kumu birbirine iyice karıştıralım. Ölçü olarak üç bölü iki yüzey toprağı, üç bölü bir kum olacak şekilde istediğimiz miktarı oluşturalım. Çimlenmeyi yapacağımız kap, saksı veya ortama iki santim kalınlığında kenara ayırdığımız yüzey toprağının kaba kısmını yerleştirelim. Bu kaba kısmın üzerine yine kenara ayırdığımız kum artıklarından biriktirdiğimiz dişli kumu diye tabir edilen minik taşları serpelim. Bu işlemden sonra elenmiş yüzey toprağını elimizle incelterek iki santim kadar serpelim. Son aşama olarak inceltilmiş karışım toprağımızı bir bir buçuk santim kadar serperek fazla baskı vermeden bir mastar yardımı ile yüzeyi iyice düz olacak şekilde getirelim. Ardından bir fıskiyeden faydalanarak toprağı sarsmayacak bir püskürtme şekliyle suyun yatağın en alt noktalarına kadar inmesini sağlayalım. Tohumları serpmek için katladığımız bir kağıt parçası içine yerleştirip alttan hafif hafif vurarak düzgünce serpelim. Serpme işlemi bittiğinde fıskiye yardımı ile buharlama şeklinde tohumların tamamen ve bolca ıslandığına emin olana kadar işlemi devam ettirelim. Şimdi ise gelen görüntüler daha önce yapılan testin sonucudur. Gayet düzgün bir çimlenme oluşturdu. Başarılı bir şekilde büyümelerine devam ediyorlar. Biraz emek harcayarak yapmış olduğumuz bu işlem bize ekstradan bir ücret ödememize gerek kalmadan tarım perleti, vermikülit gibi veya ekstra şeyler gibi herhangi bir şeye ücret ödemeden kendimizin yapıp gayet düzgün çimlenme başarısı elde edebileceğimiz bir imalattır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Diğer videomda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.